Efendim merhaba. beş Ekim iki bin yirmi iki Eskişehir Kent Park'tayız. Burası Kent Park'ın kuzey kapısı. Kuzey kapısının tam karşısında bu tarafta otogar var. Bu yolun devamı Ankara çevre yoluna çıkıyor. Diğer tarafı da şeker fabrikası ve çarşıya gidiyor. Hemen şu yeşilliğin, yeşil ormanların arkasında yüz metre sonra Eskişehir Otogarı var. Dediğimiz gibi. Şimdi Eskişehir Kent Park'a giriş yapıyoruz. Sizlere kısa olarak bir tanıtacağız. Tam orta kısımdan köprülerin olduğu yere gidiliyor. Burada üç tane köprü var. Hem bu sağ taraftan hem diğer taraftan da yine Kent Park'a yürüyüş yolları var. Eskişehir'in burada olduğu gibi birçok yerinde gördüğünüz gibi heykelleri mevcut. Bu park iki bin yedi iki bin sekiz yılları arasında yapılmış. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tarafından. Her mevsim bir başka güzel, gezmeye değer, nefes almaya, yürüyüş ve spor yapmaya değer Eskişehir Kent Park. Bakın engelliler için ayrı bir yürüyüş yolu var. Köprüye çıkış var. Söylediğimiz gibi çok geniş bir yürüyüş yolları var Kent Park içerisinde.
Yalancı köpeklere öyle yalancı oraya yanlış.
Karşı taraf yeşil, su da yeşile bürünmüş. Değişik harika bir manzara oluşturmuş.
Buradan devam ediyoruz. Karşıda güney çıkış kapısı var. Giriş çıkış kapısı var. Buradan diğer köprülere ve güney çıkışına gidiyor Kent Park'ın. Biz tekrar buradan geriye dönüp kuzeydoğu kenarından yürüyüş yapacağız Kent Park'ın. Karşı taraftan. Buradan devam edip Kent Park'ı çepeçevre dolaşacağız. Biraz iç kısımlarına girelim. Çok güzel bitki örtüsü var buralarda. Bakın harika. Buralara gelmek, nefes almak, yürümek buralarda hakikaten insanın birçok sıkıntılarını def eder, giderir. Tavsiye ederiz. Bakın at kestaneleri dökülmüş, açılmış, şimdi zamanı. Bu park içerisinde çokça var bunlardan. Artık sonbaharın ayak izleri görüyorsunuz, yaklaşıyor. Renklerin değişiminden belli oluyor. Cemal Süreyya demiş ya, sonbahar sanattır, diğerleri mevsim. Hakikaten doğru. Bunlar da palamut ağacından dökülen palamutlar. Bunu görmeyen çok insanımız vardır. Bilmeyen ya da Kent Park'ta bu bile var. Park içerisinde her türlü sosyal ihtiyaç mekanları mevcut. Temiz ve bakımlı.
Bakın size temizliğini gösteriyorum. Hakikaten tebrik ve teşekkür ederiz görevlilere. Bu kadar insanın kullanmasına rağmen tertemiz. Burası kapalı yüzme havuzu. Kent Park'ın doğu kapısına doğru gidiyoruz. Karşıda birinci Anajet Üst Komutanlığı var. Savaş uçaklarının eğitim yaptığı yer. Mini bir amfiteyatro. Karşıda Kent Park'ın doğu giriş kapısı var. Burası belediyenin at bakım ve binicilik tesisi. Atları görüyorsunuz. Burada eski at arabaları var. Karşıda Eskişehir'in meşhur çiğ böreği var biliyorsunuz. Kırım çiğ börekçisi. Şimdi buradan batıya doğru gidiyoruz. At binme ile ilgili kurallar var burada. Burası at biniş parkuru. Biliyorsunuz zemini kumlu olması gerekiyor. Batıya doğru gidiyoruz. Parkın birçok yerinde bu şekilde sportif faaliyet yerleri var. Çocuklar için çokça oyun sahaları mevcut.
Az önceki yere geldik. Burası ilk giriş köprüsü. Buradan güneye doğru devam edeceğiz. Burası tam ortası sayılır Kent Park'ın. Biz az önce bu taraftan geldik. Doğudan. Şimdi bu tarafa doğru devam edelim. Bu ikinci köprünün olduğu yerde plaj var. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Hakikaten Akdeniz'deki, Antalya'daki Konyaaltı plajına benziyor. Deniz kumu getirilmiş. Eskişehir'de plaj. En sonda üçüncü köprüye gideceğiz. Oradan tekrar dönüp batı kapısına doğru geçeceğiz. Demiştim, bakın her tarafında parkın yürüyüş yolları var. Çokça. Evet, burası üçüncü köprü ve buradan da güney kapısından giriş çıkış var Kent Park'a. Harika. Su ve ağaçlar hakikaten başka bir güzellik katıyor manzaramıza. Balık tutanları görüyorsunuz. Burası Porsuk Çayı. Biliyorsunuz Kütahya tarafından geliyor. Eskişehir şehir merkezini süslüyor. Ve buradan doğuya, Alpu'ya doğru gidiyor. Orada tarımda birçok bitki ve sebzelerin sulanmasına fayda sağlıyor, imkan sağlıyor.
Buradan dönüyoruz tekrar dediğimiz gibi tam orta kısmı, oradan da batıya doğru döneceğiz. Çok güzel planlanmış hakikaten, birçok şehirde örneğini az gördüğümüz veya göremediğimiz bir park burası. Eskişehir Kentpark. Tam karşımızda Eskişehir Kent Park'ın batı kapısı var. Biz bu kısımdan oraya geçeceğiz. Bu şekilde yakın aralıklarla oturup dinlenme yerleri de var. Kargaya bakın. Her daim bakımlı bir park. Hakikaten. Buraya çok sık gelip geziyoruz. Görüyoruz o yüzden. Harika.
Ekim ayındayız. Eskişehir'de üşüyoruz. Biraz turumuzu hızlandıralım. Ve biraz sonra bitiriyoruz zaten. Bakın panolar bile ne güzel süslenmiş. Değişik renkte güller. Batı çıkış kapısına doğru gidiyoruz. Çıkış kapısına yaklaştık. Tam burada Güney Kore Dostluk Anıtı var. Türkiye Güney Kore Dostluk Anıtı. Bu taraftan da yol var. Yürüyüş yolu. Az önce göstermiştik. Evet efendim, bu güzel mekandan, Eskişehir Kent Parkı'ndan hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim. beş Ekim iki bin yirmi iki Eskişehir. Kentpark evleri, ileride şeker fabrikası ve otogar. Bu tarafta Gökmeydan Mahallesi ve Porsuk Çayı. Tekrar hoşça kalın efendim.